Selamlar millet. Ironwise Arena'ya hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde ne deneyeceğiz? Sadece oynayasım var şu an. Kafamda spesifik bir şeyle girmedim yani buraya. Bakalım. Ve gözüme çarpan bir şey olursa özellikle tıklayacağım. Şöyle bir göz atalım şimdi. Master Yi banlandı. Biri de Kayn banlarsa ben de Kayle banlayacağım. Kimse Kayn banlamadı.
I see you lack judgment.
Bakalım. TEEMO. O zaman böyle bir ikili yapalım bakalım.
Indeed, a wise choice.
Hı hı, karşıda da var. Açık olunca olur zaten böyle direkt. Bakalım. Bakalım bakalım neler olacak. Daha önceki videoların birinde bahsetmiştim. Yani bu TEEMO HEIMER, işte TEEMO Shaco, HEIMER Shaco. Bunlar mesela Ivern Annie aynı şekilde. Oyuna çok zararlı ikililer bence bunlar. Çünkü aksiyonun içinden alıkoyuyor sizi. Arkada durup bekliyorsunuz. Dikiyorsunuz böyle. Arkaya gidiyorsunuz. Adamların gelmesini bekliyorsunuz. Yani pek sevdiğim bir oyun tarzı değil. Ama kanalda göstermek için en azından birer kere oynamak istiyorum.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Heh.
I do love a good conundrum.
Tam bunlara karşıyız.
Ah, the sweet smell of science. By my calculation,
Aralarını kestik.
hmm, it's smaller than the diagram.
Yani yer kapma savaşları şu an. <laughs>
Ah, the sweet smell of science. Hmm, it's smaller than the Diagram. As I hypothesized. Ah, the sweet smell of science. What an uncommon denominator.
Hı hı. Ben de onu öldürmeye çalışıyorum.
Smaller than the diagram.
Ay, çok çok yakındı bu. <laughs> Kazanıp öldüm. <laughs> Ability kullandıkça ability haste geliyor. Ver bakalım.
That time of the tourney when fighters unlock their true power. Also known as my union mandated.
Ya bunu kasmak daha mantıklı değil mi bundan çok? Hmm.
It's smaller than the diagram.
Hmm. Hadi bakalım.
Hmm, very
Bunlar altı olmadan online olamıyorlar. Bizim TEEMO da öyle gerçi ama. Nereden vurdum bırakmıştır. <laughs> Nasıl bir range o ya?
Ah, the sweet smell of science. Aha, forty-two. I know it now.
Ölmedi hayret. Biz de bu işler.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Gülme lan, ben de gülerim.
Hmm, it's smaller than the diagram. Ah, the sweet smell of science.
Devasa Kai'Sa.
A word from our sponsor.
Zaten ability, ability haste'im olacak benim. Aldığımız şeyden geliştirmeden ötürü. Bakalım. elli üç. Dik dik. Çıkmanın bir yolu mu? Var. Açık tutalım, siz de görün sürekli. altmış dokuz.
Ah, the sweet smell of science.
yetmiş yedi.
It's gone mad.
Okey.
Back in five, four, three, two, one.
Brain over
İyi, burayı kapattı. Ben de şuraya bir tane mayın dikeyim.
Hmm, it's smaller than the diagram. This behavior is highly inefficient.
<laughs> İşte bundan bahsediyorum.
It's smaller than the diagram.
Yani biz durup beklememiz gerekiyor. Onların da üzerimize atlaması gerekiyor.
Hmm, it's smaller than the diagram. To the drawing board.
Oh. <laughs> Birlikte işte bak. <laughs> Dolup dolup duruyor.
Our winners are Team Krug.
<laughs> Bayağı güçlüymüş bunda. Şimdi karşıda tank var mı? Karşıda tank yok. O yüzden şunu alsak daha mı mantıklı acaba? Ama bu da güzel eritiyor be abi. Magic Penetration. Yani mantıklı olanı bu.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Hadi alalım.
Items don't make the fighter, but they sure do help them win.
<clears throat>
Goggles on. Hmm, it's smaller than the diagram. Ah, the sweet smell of
Hepsini bir araya dikersen böyle pişman olursun koçum.
Mm-hmm. Ah, the sweet smell of science. Hmm, it's smaller than the diagram.
Rampage!
Wonderfully.
Kaçma lan. Yani. <laughs> İki saniyede bir doluyor her şeyim, şuraya bak.
Hmm, it's smaller than the diagram.
<laughs>
Ah, the sweet smell of science.
Demek ki bunu saçma salak yağdırmak lazım böyle ki bir an önce hızlansın diye. Aynen. Bir dahakine böyle yapmam lazım. Range işime yaramıyor. Summoner, Arcane Comet. Bak bunlar işte işime yarar.
I don't know how they do it. If I had to choose between three equally game-changing abilities, <laughs> I'd lose my freaking mind!
<clears throat>
Samira has stepped into the ring.
Did I leave the tridiminium ovulator on?
Rise, my creation! Ah, the sweet smell of science.
Bir an önce öldürsek ne güzel olur aslında.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Ultim doldu bile. Yağdır. Yağdır bebeğim. Yağdır. Yani beklediğiniz her süre sizin için daha kötü oluyor.
Perfect round win.
Hmm, Horizon Focus. Ya da Rylai tabii ki.
High-stakes tournament would be complete without purchasing performance enhancing
Ah, the sweet smell of science. Hmm, it's smaller than the diagram. Mind your vectors.
Şuralara kurulsak daha iyi biliyor musun? Hemen atlaması lazımdı. Bunu yedirttiği gibi atlaması lazımdı bana.
I could do that better. Not enough variables. Not nearly enough variables. Hmm, it's smaller than the diagram.
Yavaş yavaş adım adım. <laughs> Yani hiçbir şey yapmıyorum ki. Ben bir şey yapmış gibi hissetmiyorum kendimi şu an. Ölmelerini bekliyoruz sadece. <laughs>
Hmm, it's smaller than the diagram.
Hmm. Cosmic Drive yapıp daha hızlı koysam mı? Ability haste vermeyen bir şeyler bulsam aslında. Full damage şunun gibi. Daha mantıklı. Bunu şimdiden alalım biz. Eninde sonunda alacağım zaten. Başka alacak bir şey bulamadım.
Fascinating, isn't it?
Ih. İşte bunu yapmalar lazımdı en baştan beri. <laughs> Ama bu, bu da yetmedi yani.
Hmm.
Team Poro has been eliminated.
Elektro... Oo. Ay, şunun yanına bir de... Ya es geçemeyeceğim ben bunu.
That's really gonna spice up this fighter's approach.
En çok kata, kaça kadar çıktı acaba şeyin? Ability Haste'im. Bakamıyorum da hiç oynarken <laughs> arkadaşlar. Gören varsa en yükseleni yorumlarda bahsederseniz lütfen.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Çok iyi olur benim için. Takip edemiyorum orayı şu an.
It's a dog. It's a knife.
Ha.
It's a dog.
Burası bizim için güzel. Şimdi o Kai'Sa'nın attığı zımbırtıyı yemek istemiyorum. Şunu. O yüzden bu tarafa yürüdük. Şuraya bir tane dik. Şu köpeklerden nefret ediyorum.
Hmm, it's smaller than the diagram.
İyi eğlenceler beyler size. Ya hiçbir şey yapmama gerek yok şu an. Burada bu tarafa doğru kaçsam yetiyor yani.
One step closer to greater understanding. Hmm, it's smaller than the diagram.
Our winners are Team Crud. Team Minion is no more.
Yani. <laughs> Yani <laughs> kötü hissediyorum kendimi bir yandan da. Daha çok ability alalım mı? Daha çok ability alalım, daha hızlı ability'miz manyaklaşsın.
Ah, the sweet smell of science. I put the scheme in schematics.
As far from home as she can be, here to prove herself once and for all,
Hmm, it's smaller than the diagram. Hmm, let me think. Hmm, it's smaller than the diagram. I do love a good
Hmm.
Woo! Is it just me?
Ben niye sürekli yanıyorum abi? <laughs> Nedir yani bu olay?
Ah, the sweet smell of science.
Bombalar çok yordu bizi. Bir tane daha mitik. Başka mitik ne işimize yarayabilir? E, mitik değil de benim şu an şuna ihtiyacım olabilir.
Aa, mana harcadıkça heal oluyoruz.
Get money whole thing.
Mantıklı olabilir.
Here, we do things a little different.
<clears throat>
By my calculations.
Kim? Pyke mı? Pyke en uzaktakine zıplıyor bu arada.
Hmm, it's smaller than the diagram. It's gone mad!
Atamadım W, atamadım W. Benim olduğum yere direkt dikmem gerekebilir ya. yetmiş ability power. HEIMER tank mı gidiyormuş? <laughs>
All right, break's over.
Bakalım.
Fighting time. He loves fighting almost as much as he loves his mom.
What an uncommon denominator.
And he sure does love his mom. Is that?
Hmm, smaller than the diagram. Ah, the sweet smell of science. Hmm, very interesting.
<laughs> Attım kafasına. <laughs> Tam gözüne.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Uf. Süper yumruk attı.
The battle is over. What an incredible display.
Banshee's Veil. Everfrost bir işime yaramaz. O kadar yaklaştık mı zaten işten geçmiş oluyor. Ama Riley, yani Zhonya bir işe yarayabilir belki. Ryzen Focus. Banshee gideceğim ya.
This is our last match.
Every problem solved.
Let's make it one to remember.
Son maç.
Revealed. Hmm, it's smaller than the diagram. Brain over brawn.
Bunu da atalım kafalarına. Tüh, gitti şeye vurdu ya.
Rings closing. Head toward the center.
Hmm, it's smaller than the diagram.
A never-ending cycle.
yüz tane mi diktin oraya arkadaş?
Ah, the sweet smell of science.
<laughs> Çok yakındı ya. TEEMO çok erken öldü bizim TEEMO. Yani bilmiyorum. <laughs> Herkes arkada durup beklerse sonumuz ne olacak bilmiyorum inanın. Bir eğlenceli, iki eğlenceli, üç eğlenceli ama her maç böyle geçmeye başladığı zaman bu iş artık eğlenceliden çıkmaya başlayacak. Eminim yani. HEIMER ve TEEMO arkadaşlar. Ee, zonlamak için, bölgeye girmeyeceksin demek için birebirler. Arkada oturup böyle, e, çayınızı içip böyle takılmak istiyorsanız birebirler aynı şekilde. Yani karşınızdaki yine HEIMER ve TEEMO gibi bir şey değilse oraya girmeleri gerçekten çok zor. Çok aşırı nerf gerekiyor bence bunlara. Nerflediler zaten ama yeterli değil gördüğünüz gibi. Hele o başta aldığımız şey geliştirme. Biz bayağı götürdü oyunun sonuna kadar. Oyunun sonlarında pek etkili olmamaya başladı. Cart diye öldüğümüz için. Yani bu oyun modunda hala ben e, oto atak şampiyonlarının çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama bu ikili nerflenmeli. Hani bu güçlü olmak değil, bu farklı bir şey. Bu strateji çok saçma bir strateji yani. Arkadaşlar beğenip takip ederseniz çok sevinirim, çok hoşuma gider. Çok işime yarar. Dikkat edin kendinize. Sonraki bölümlerde tekrar Ironwise Arena'da görüşmek dileğiyle. Bay bay.